Akhisar'ın ilk internet haber portalı akhisar haber nokta com. Her zaman bir haber önde. akhisar haber nokta com. akhisar haber nokta com'u tıklayın, bir farkınız olsun.
At İbo sen de.
Where I should stand?
Yeah, you just
Şöyle geç, şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle geçin siz, şöyle geçin.
Fark etmez ya.
just look at the cameras and start.
Ha, şöyle dursun. Ha, atın ikiniz imzayı.
Evet şöyle.
Ben buraya da bakalım.
Bir saniye. Buraya geçelim. De çekelim, tamam. Sonra bayrak da çekelim. O güzel. Kalk sen de Batu. Ha, şöyle.
Heh, şöyle.
Batu.
Öpün bir de.
Evet, şöyle hep beraber ayaktayken fotoğraf alalım ama.
Şuraya bak.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Hep beraber şöyle ayaktayken. Heh, evet. Evet, şimdi bayrakla beraber alalım.
Look at flag also.
Tamam tamam. Yavaş ol İbo.
Dur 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 bayrak ne böyle?
Tamam. Evet, Kuate.
Quite a look me.
Vay.
Uh, what? Also, you show your name and the uh, number like this.
Evet. Thanks.
Tamam o zaman. They were going to ask you some questions, okay?
Röportaj yap. Şöyle biraz ön tarafa şöyle gelirsek. Heh.
Come here like this.
Evet, kısaca e, duygularını alalım.
Yeah, what do you think about the transfer and how you feel?
Oh, I'm very, very happy because, uh, now I'm, I hope I'm gonna do very good things for the team. So I've been waiting for that to get signed and to play, and, uh, I'm very happy to be here. The team is fantastic, the coach is fantastic, and, uh, all the players, all the staff.
Hı hı.
So I feel like I'm at home. So that is very good things.
Yani tabii ki çok mutluyum. Burada çok iyi bir ortam var. Hocamız, takım arkadaşlarımız, ekibimiz. Herkes çok iyi. Çok harika bir ortam var. Ben de takım için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Tabii imza attığım için çok heyecanlıyım. Burada olduğum için heyecanlıyım. Çok çalışıp başarılı olmaya çalışacağım. Bu yarı yıl olmak üzere ardından üç yıl daha sözleşmesi var. iki bin on yedinin otuz bir Mayıs'ına kadar. üç buçuk yıllık sözleşmemiz oldu.
Yaşı ne kadar?
Yaşı doksan beş doğumlu. on sekiz on dokuz diyebiliriz yaşı.
Hangi takımdan geldi?
E, Deportivo Leiria takımında e, oynadı Portekiz'de. Ardından Manchester City'nin altyapısında bir yıl ya da bir buçuk yıl süresince oynadı. Rezerv takımda ve e, U on sekiz takımında oynadı. E, şimdi burada.
Evet.